Evet arkadaşlar, ben kendime düzenleme e, düzenleme dolabı almıştım minik. Şimdi onunla düzenleyeceğiz. İlk çekmeceyi bu gördüğünüz yığınla düzenleyeceğiz. Çünkü çok karışık oluyordu. Çekmece zaten minik. O yüzden hızlıca bir yapmaya çalışacağım. İlk lastik tokalar şöyle geçsin. Şöyle lastik tokaları hemen hızlıca koymaya çalışıyorum. Daha doğrusu zaten bu uzun video olacağı için normal size göstererek yapmayı tercih ediyorum. Şöyle. Şimdiden doldu bayağı. Bakalım nasıl olacak gerçekten. Çok merak ediyorum. Şöyle kenarda kalmış. Az kaldı lastik tokamız. Sonra da hemen geçeceğiz diğer tokaya. Evet arkadaşlar, lastik tokalarımız bitti. Şimdi diğer tokalara geçeceğim. İlk şöyle kalpli yıldızlı olan tokalarını alacağım. Minik böyle saça tutturmak için. Başka var mı? Başka yok. Şöyle koyuyorum. Adı üstünde düzenleyici olduğu için biraz da düzenlememiz lazım. Şimdi şöyle minik tokalarımı koyuyorum. Bunları da şöyle şuraya. Hemen şu üçünü şöyle yerleştiriyorum. Diğerlerini de sığdırmaya çalışacağım. İnşallah sığar. Şöyle üstüne koymak zorundayım mecburen. Yoksa sığmayacak. Ve arkadaşlar birinci çekmecemiz bitti. Diğer çekmeceyi de hazırlamak üzere şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, ikinci çekmeceye geldik. İkinci çekmecede birinci çekmeceyi zaten ilk yapmıştık. Şimdi ikinci çekmeceye geçiyorum. İkinci çekmecede zaten gördüğünüz gibi takılarımı yerleştireceğim. İlk bileziklerden başlıyorum.
Şöyle bir kolyelerden ayırabilirsek başlayabileceğim. Evet, şöyle bilezikler. Bunları oraya sıkıştıracağım. İlk o tarafaki yer kalsın. Yine. Şimdi bilezikler az kaldı. Tabi bilezikleri küçülterek koyuyorum ki yer kalsın diye. Yoksa bileklikler zaten büyük. Yani normal hali böyle. Ben onu küçülte, küçülterek koyuyorum. Allah'tan ki küçülebiliyor, yoksa bir çekmeceye bile sığmazdı. Evet, son bir tane şöyle bir... Evet arkadaşlar, biz bu sürede ayır, ayırdık. Şey, şimdi son kalan şöyle kromili bileziğimi de şuraya sıkıştırmak üzere koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle ben size kolyelerimi göstereyim. Bu birinci kolyem. Bayağı bir uzun. O yüzden bunu ikiye katlayacağım. Ve ay biraz zor oldu. Şöyle üstüne doğru koydum. İkinci kolyemde şöyle göstereceğim bir nallı bir kolye. Bunu da hemen karışmasın diye buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sırada da küpem var. Diğer tekini bulamamıştık. Bir tanesi kalsın bari. Bir tane şöyle bazı yerlerden çıkan bir yüzük var. Kolyeye de kuç var. Direkt ben koymadan kendisi düştü. Şöyle iki tane takılarım var. Evet. Bir tane süsüm var şöyle. Şöyle yüzüğüm var. Çok tatlı, pazardan almıştım. Tavşanlı. Daha doğrusu tavşan ve havuçlu. Ve bir tane daha şöyle yüzüğüm var. Son olarak da ruj var. Ve ruju da buraya koyuyorum ve ikinci çekmeceyi de tamamlıyorum. Biraz ara verdikten sonra hemen üçüncü çekmeceye geçiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü çekmeceye geçiyoruz. Biraz zor açılsa da yine de bir çekmece yani. Şöyle çekmeceyi sonuna kadar açtım. Bunda da böyle kendi tercihimle aldığım tokaları koyacağım. Birinci toka, böyle çift olan tokaları üst üste koymayı planlıyorum çok yer kaplamasın diye. Yan yana koyarsam çok yer kaplardı. O yüzden şöyle üst üste koydum.
Bu biraz fazla yer kapladı. Bu sığmayacak galiba, bilmiyorum. Şuraya minik eşyalarımı koyayım. Bu tokanın diğerini bulamadım. Zaten yani bir de bir şey olmaz. Şu iki tok, üç tokayı yan yana koyuyorum. Şimdi geldik takım olan tokalara. Şöyle. İnşallah da sığar, bir yere sığdıracağım. Yani bunların hepsini sığdırabilir miyim? Şu an hiç böyle tam bir kararlı değilim. Yani sığdırabildiğim kadar. Yoksa zaten kolayca düzenlerdim. Bunlar da sığacak mı bilmiyorum. Ben şöyle bir kapatayım. Eğer sığarsa koyarım. Sığmazsa da. Evet arkadaşlar, deneyeceğiz. Ve sığdı. Evet arkadaşlar, şu an düzenlediğimiz tüm çekmeceleri göstereceğim. Birinci çekmeceyi şöyle düzenledik. Pembe çekmeceyi. Sarı çekmeceyi böyle düzenledik takılarımızla. Ve şöyle çok zor bir şekilde de burayı düzenledik. Evet, bunu kapatırsam sözüme başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu düzenli bu düzenleyici düzenleyici videomu çektim ve eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.